E, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Böyle bir yerde kalmıştık. Bir saniye şuraya baktım ben. Ha baktım, tamam.
I've never heard of it.
Hugo'cum deniz mi diye sormuştu. Hayır, deniz değil.
And the chateau? Where is it?
Well, if you want to know, we'll have to get across first.
Eyvah eyvah. Abi nasıl bir tehlike olabilir ki burada ya? Çekil canım, bunu ben hallederim.
Well done!
Oğlum ben onları bulduğum için şanslıyım ama onlar da beni bulduğu için şanslı yani şimdi. Hakkımı yemeyin. Bir saniye, şurada bir gidiş yeri vardı aynen.
A reaction ferry.
A what?
A boat that's propelled by a rope. You pull it by hand.
There's a hand crank.
Harikasın. Hop. Abi suya inmekten inebiliyorsun, in- inemiyorsun, tamam. Güzel, iki kişi mi yapıyoruz? Kankacığım biriniz şuraya geçsin.
Melly, can you get it to come here? Leave it to me.
Adam adam.
The water's green.
Oh, that's because there are a lot of things living in it.
They must be very cold.
Eyvah.
Once, Father took us to the lake at Touvre, and I slipped and fell in the water. It was so cold it made me cry.
<laughs> I would have cried too.
Çok güzel yatıştırıyor ya. Cık, Emicia vallahi güzel olduğun kadar da içinde güzel ya, yemin ediyorum.
Your boat awaits.
Shall I get in?
Yes, Hugo, get in. I hope they can swim.
Oraya gittiğimizde de onları mı çekeceğiz? Öyle olacak herhalde.
Hold on tight.
Kendi kendine gitmeyeceğine göre.
There you go.
Whoa!
Abi çocuk hiçbir şey tecrübe etmemiş, yazık ya.
I can't see any fish.
Oh, that's because of the monster.
Oğlum düşeceksin lan.
What? A monster?
Of course. The underground lakes are magical. Huge ancient monsters hide in their depths. And watch out, they're very hungry.
No, they're not. And if there were monsters, we'd see some big bubbles.
<laughs> You got me.
Mummy used to say that monsters are just those things, those things too.
Su biraz derinleşti.
Just those things to which we have never given a name. She told me that too.
I would quite like to see a monster, actually.
Right, this is where we get off.
Oh, it was too quick.
Hadi şimdi biz de onları çekeceğiz. Abi çocuk çok küçük yaşta öğreniyor bunları ya, üzüldüm.
I know, but it's someone else's turn now.
Daha iyi şartlar altında öğrenmesini tercih ederdim ama. Ha, burada bir tane varmış. Okey.
There are no monsters here, but there might be a whale.
A whale is big, you know.
Yes, but a little one.
Why not? A shy whale that doesn't want to show itself.
It's shy because it's small, but I'm sure it's pretty.
Over to you! We're coming!
Geri çekeceğiz sanırım. Gerçekte var mı acaba böyle bir şey ya? Baya hoşuma gitti.
It's all right.
You can let go.
Tamam, bırakıyorum.
Are you all right? Yeah, fine. I just don't like water much.
<laughs> Senin gibi cesur bu kız suyu nasıl sevmez? Şunları hemen alalım gelmeden.
I'm sorry I lied to you. I thought that Amicia and Hugo might die.
Bir şey olursa alamayabilirim.
Scared.
Ani bir baskın.
I...
Forget it. It's all behind us now. But anything that takes my fancy at the castle is mine, all right?
Fair enough.
Önünüzdeki yol gölü geç. Güzel. Gidiyoruz. Ha, burası saklanmak için fena bir yer değilmiş ha. Yalnız var ya, burası bana Skyrim'i hatırlattı ya. Bilmiyorum oynayanlarınız var mı? Yani böyle mekanlar, şu fıçılar falan. Kapıyı ben mi açacağım abi?
Ah, closed. Not for long. Make some room.
Bu yerin uzmanı ben değilim. Harikasın.
Ugh, there you go.
Ne oluyor?
Of course. I hadn't missed them a bit. Is this place anyway?
Eyvah.
It's... No, it can't be. I have to see this from closer up.
Oğlum niye harcadın?
That... That pit.
What, Lucas?
Ne yapıyor lan o?
It's a defense system.
Like a castle.
Like a rat trap. Protecting something.
And?
Easy. The, that hanging brazier can slide the length of the trench.
Lucas!
That one, the other way, and...
Slow down.
Hugo nereye gidiyorsun? <laughs> Lan korkutma beni. Şurada ne var?
Closed. Melly, can you open it? No. Maybe from the other side?
Diğer taraftan açılsa zaten istemezdim canım benim. Bir saniye şuradaki şeyi hareket ettireceğiz, onu anladım zaten de. Haydi bir deneyek. Sonra karşıya geçeceğiz sanırsam. Abi bu fareler nereden çıktı? Kim üretti? Kim sağladı bunları ya? Her yerdeler bir de.
Yeah, go on! Into the pit! We have to get to the other side. All right, come on.
Hadi Hugo'cum gel. Hugo'cum buraya gel. Elimi tut. Bağırtırma ablanı. <laughs> Allah Allah. Kapıyı mı açacağız acaba? Hugo'ya yaptı galiba. Hı. Hugo. Allah Allah. Bir sen çıkayım bakayım. Ah çok yoruyorsun beni oyun ya.
İzle beni. Heh. Geliyor galiba. Hugo vallahi bak. Benim kardeşim olsan dövmüştüm şimdi seni ha. Gelsene oğlum. Pişt. Baba kal diyorum, izleyin diyorum. Allah Allah. İkimiz mi gitmemiz gerekiyor? Galiba öyle. Ben yine Hugo'yu bekliyor zannediyorum. Hani öyle gel canım benim gibi duruyor ki. <laughs> Hay Allah'ım. Tamam güzel. Bir saniye canım. Şimdi kilitten daha önemli şeyler var. Şurayı lootlamam lazım. Tamam. Şimdi oyunu Tomb Raider'a benzettim. Ama niye oyunu sürekli bir şeylere benzetiyorum ben? Güzel, onu da aldık. Beraber. Aa!
Lower the drawbridge.
All right, I'll take care of the door.
Adamın dibi. Ya da kadının dibi.
Come on, cross over, you two.
Şimdicik. Allah. Yanlışlıkla düşüyordum Allah. Onu bu tarafa iteceğiz herhalde. Oradan nereye? Delikanlı gidiyor oraya. İtelim bakalım. Bir saniye şöyle yapsak nasıl olur? Fikir geldi aklıma. Galiba onları biz şey yapmaya çalışıyoruz ya.
That was a lot of bloody rats.
Kuyuya mı atmaya çalışıyoruz? Demin öyle oldu galiba. Orada kalıyorlar bir daha. Aynen.
You can't fault their system.
Perfect.
Very
Doğru
Let's go.
efficient.
anlamışım. Buradan atlayabilir miyiz? Hayır. Güzel. Belki biz atlarız ama Hugo atlayamaz. O yüzden medeni insanlar gibi merdiveni kullanalım. Ay abi oraya düşmek istemezdim ya. Çabuk Hugo gel. Isıracaklar seni, koş. <laughs> Kötü abla. Harika. Gidiyoruz.
Another door. <laughs> Maybe it's the right one. I just hope there are no rats behind it.
Bilmiyorum, bence böyle yerler askerlerden daha eğlenceli ya. Askerler biraz sıktı her yerde.
Nelly, need a little help here. On my way. Come on! I'm starting to get fed up of all these doors.
Eyvah.
Look! We found it! The castle!
Whoa. It really exists. Chateau d'Ombrage.
It's amazing.
I had a moment of doubt, but that...
O burada ne varmış ya?
That's the sort of alchemist's legend I like. Come on, let's take a closer look.
Allah Allah, ne varmış ki burada? Sauron'un şey yeri, yeri gibi duruyor. Eyvah. Fareler var.
Oh, rats! I don't see... I don't see how.
Sıçanmış pardon.
Whoa! Did you see that?
The lightning bolt. They're afraid of lightning. Let's try it. <laughs> Are you kidding?
<laughs> Eyvah eyvah. Tamam, o taraftan gitmiyoruz o zaman ya. O şeyden gerçi vardı galiba ama aa, bu taraftan gidilmiyormuş ki. Öyle mi? Bir saniye. Kankam şunu açsana sen ya. O müzik niye bu kadar gerici ya? O kadar bir şey yok şu an. Çocuk ne yapıyor orada?
Is that supposed to be the miracle remedy they talk about?
Ugh, it doesn't smell very good.
A good remedy is a remedy that stinks. You're not wrong.
Yalnız var, güzel bir yermiş ha. Neyse gidelim. Böyle olunca mı geçeceğiz yoksa? Bir saniye denesek ne olur?
No, run! This is crazy!
Eyvah. Bence çabuk olalım.
Never again.
A building. Unbelievable. People used to live there.
We're very high up.
Bir saniye abi.
Don't worry, Hugo.
It's far away.
Hemen yapmayacağım.
Too far to get there in one go. That should help.
Bir daha çıksınlar. Hugo'cum elimi bırakmıyorsun. Hadi.
This is it! Come on, come on!
Bir saniye şurada bir duralım da bir daha çıkacaklar.
Not yet, not yet, not yet.
Oğlum ip sön şey söndü ya. Allah kahretmesin. Tüh. Ulan onlar sönüyor muydu? <laughs> Ben de diyorum ne oluyor? Bunlar etrafımı sardı.
Far away. Too far to get there in one go.
O zaman şöyle yapacağız. Bir saniye bekliyoruz. Koş.
This is it! Come on, come on!
Yak şunu.
That should help. Not yet, not yet, not yet.
Şimdi bekle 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 bekle. Hadi. Koş.
Come on, we're gonna make it!
Çabuk. Çabuk burada atla, gerekirse aşağı atlayın.
Is everyone all right?
Abi her yer buradan iyidir.
Did we make it? Really? We did.
We're here. Look at it.
Yalnız var ya çok iyi yardımcı olduk birbirimize ha. Sevdim ben bu grubu.
Chateau d'Ombrage.
Whoa. It's even bigger from here.
Let's get in. Come on.
Oğlum içeride inşallah düzgün biri çıkar ya. Pek de öyle olacak gibi gelmiyor ama.
Whoa.
Huh. Incredible.
That tower over there. It's the living quarters.
Şurada bir şeyim var yok.
It must be several centuries old.
It looks like it's dry, but there's a pit in the way.
It's full of rats. It's another trap.
Şey kanka be el atsan.
There has to be another way to get through.
Oğlum çok sevdim lan ben bu grubu. Herkes çok acayip işe yarıyor. Bir saniye burada ne olabilir ki?
They all decided to meet here, it seems.
Hmm, buradan gitmemiz gerekiyormuş zaten. Okey.
Look, a brazier. Let's see if I can light it.
So we can get the rats to move.
Lucas, Hugo, stay out of the rain. We'll open up a path to the tower.
Oğlum niye hemen yaktık ki bu ya? Ben onları aşağı atmayı planlıyordum.
All right.
Come, Hugo.
Yok yok koş.
Ready, Melly? As long as we get them out of the way. Come on. The siege of Chateau d'Ombrage.
Her neyse böyle de olur. Dur bakayım onlar oraya sıkışınca ne olacak şimdi?
Two girls versus thousands of rats. This battle will go down in history.
Ha orada delik varmış.
Look, they're moving.
Hmm, o delik olmasaydı hepsi ölmüştü şimdi. Neyse bakalım. Şurada da bir şey var.
We should be able to reach the central section now.
Bu ne ya?
Yes, that's a good first step. <laughs> Thanks a lot.
Eyvah. Aralarından geçmemiz lazım. Şimdi bir dakika oradan nereye gideceğiz? Onu bir şey yapmamız lazım. Ha, oraya. Tamam. Go. Hızlı hızlı.
Go on, I'm with you. Great, I feel better already.
Harika. Hemen kaç abi buradan. Hemen kaç. Işığa mışığa güvenmiyorum ben.
I'm going to need Melly to push that.
Bir saniye. Bunları verdiğine göre bize...
Hey, look at that.
Oh.
Niye böyle bir sistem yaparsın ki? Demek ki bu fareler bayağıdır burada var abi. Oo çok iyi gittiler.
Melly, can you get to me? I'm coming. Can't wait to get up there.
Koş.
Look at them, swarming like nobles at the
Ah, the
Galiba tamam.
king's court.
brazier's coming back by itself.
But it's our castle.
Güzel, çözmesi çok zor değil. Tadında.
Right, those ones have to be driven into the pit too. And of course they're on the wrong side of the brazier.
Pardon.
I'm gonna have to go down and see what's there. All right, I'll cover you with the brazier.
Bam.
Şimdi önce sağ yapıp sonra sol yapacağız galiba. Öyle mi? Hayır mı? Bir saniye, aşağıda, aşağı mı ineceğiz biz? Ha, merdiven varmış. Tamam. Çok uzun attık. Hadi be, yoksa şey mi yapacaktık? Eyvah eyvah. Yakmadan önce mi onu oraya getirecektik ya? Bir saniye. Artık söndüremeyiz. Nasıl yapacağız? Salak ben ya. Bakın onu yakmadan oraya getirecektik. Orada yakıp ondan sonra onları o tarafa itecektik galiba. E şimdi nasıl olacak? Bakın orada merdiven var. Bir saniye. Abi geri niye geliyor? Ha, kendi geri geliyor galiba. Koşsak nasıl olur? Bir saniye in bakalım şuradan mı ya?
I'm putting my life in your hands, you know. All in a day's work, milady.
Hmm, o yapacakmış zaten.
Whenever you're ready.
Öyle mi? Pardon, ben onu da ben yaptırıyormuşum.
Wow! It could do with a bit of grease.
Huh, would you rather be down here?
I'm fine. I'm just warming up.
Buradan mı çıkacağız?
I'm at the end. What do you see?
More braziers! I can get up on the ramparts.
Go on then.
Abi şuradan çıkmayacağız mı?
We're going to make it. Hugo will be safe.
Gel bakalım.
We'll all be safe.
Geliyor, tamam. Abi bunu çok kötü yapmışlar ya. Bu niye böyle yapmışlar? Sanki oyunda bozukluk gibi bir şey yani. Baksana sanki Hugo'yu çağırıyor. <laughs>
The bridge. We'd better lower it.
Eyvah eyvah. Öldük mü? Abi şu space olayını ne yapacağız ya? Bak space'i görmeden basınca başka şeyler yapıyor. Önce şunu mu açsak?
And so, Amicia the Amazon and Mélie the Stealthy <laughs> conquered the Chateau d'Ombrage. Huh.
Kızım gelsene.
You've read too many books. I...
Dur bakalım, itelim şunları da. Sanırım oradan geçiş yeri açıyoruz. Abi harbiden yani. Bir saniye, geliyor o zaman bu. Bu kız nerede abi ya? İnanmıyorum. <laughs> Abi ben olayı çözemeden şey yapmaya çalışıyorum ya. Olayı çözememişim ki daha. Ama onun gitmesi lazım değil miydi ben onu çektiğim zaman?
Eyvah, ciddi olamazsın.
I'm putting my life in your hands, you know.
Evet, ufak bir kesme yaptım. Sıkılmayın diye. Şimdi ha bak. Onu açmamız gerekiyor değil mi? Bak ben de öyle yaptım zaten demin.
And so, Amicia the Amazon and Mélie the Stealthy uh, conquered the Chateau d'Ombrage.
Huh. You've read too many books.
I...
Come on. We still have to clean up the area down there. We're going to need the brazier from the ramparts.
Ben gidiyorum galiba. Ah, güzel.
I'll cover you with this one.
All right, I'm going down. Uh, uh, what is it?
Şunu da yakalım.
Nothing. It's just a crappy old lever.
Mélie, you always know the right thing to say.
It's going to be all right. It's your castle. You have a connection.
Our castle.
Eyvah beyler.
Imagine, we could all live here together.
Ölecek miyim çabuk?
I'm more of a cellar girl, you know.
Oğlum nereye atıyorsun? Tamam sakin Arda, acele etme. Bir saniye şunları bir doldur acım ya. Yapabildiğimiz kadar yapalım. Aynen. Şu yalnız şunda kalsın. Süpersin. Şimdi oradan gideceğiz. Tamam. Yapmıyorsunuz. Abi ne kaleymiş ya. Hakikaten alışılması zor bir yer. Şurayı da yakalım. Harikasın. Çabuk Emizcim. Totomuzu ısırmasınlar. Tamam. Şuralara bakalım ne var ne yok diye. Şimdi o nasıl geleceğini çözmem lazım. O nasıl buraya gelebilir? Bakın oradan aşağı atlayabilir. Öyle bir şey var mı ki acaba? Neyse ben şunu bir hareket ettireyim de. Her yerde ışık kaynağı var ya. Güzel. Yani burada olsam bence o kadar kolay ölmezsin burada. Şimdi doğru mu yaptık?
Oh, that's brought chaos over here.
Aynen.
I'm going to need you.
I'm coming!
All right, here we go again.
Koş.
This is how you conquer a castle.
This is how you get sick.
No, not in my version of the story.
Evet, ne oluyor? Geliyor mu abi, benim mi gitmem gerekiyor? Anlayamadım tam. Bir saniye, burası açılmıyor değil mi?
Uh, closed.
Kapalı. Okey. Abi tam olarak anlayamadım yine. Bak kız orada.
Çağırma tuşu şu an yok. Sen şunları alayım bari. Şunu da alayım, lazım olabilir. Kızı mı çağıracağız acaba? O buradan çıkamaz. Abi anlayamadım ya. Koş Emisicim. Eyvah. Çıkamıyorum. Öldüm galiba. Öldüm galiba. Şimdi buradan çıkamam. Bir saniye düşünmem lazım. Bu tarafa geçebiliyor muyum? Aa. Şan, abi şans eseri buldum yemin ediyorum. Ama belli olmuyordu ki ya. Alayım canım. Şurada bir şey daha varmış ama neyse onu almayacağım.
With these noble words, they readied themselves to recover what was rightfully theirs. A home! Come on, I'm sure there's a cellar for you here somewhere.
Hmm, bütün fareleri öldürdük. Şimdi onları çıkarttığımız zaman diğerini de şey yapacağız herhalde.
All right, I understand.
Onlar da aşağı. Bu doğru mu anladım? Bak şimdi bunları itiyoruz. Hepsi salona çıkıyor tekrardan. Müthiş. Bak şimdi. O da onu aynen.
No, no, no! Loose the dragons! Come on, back off, you bastards! Retreat before Amicia the Amazon and Melly the Fury!
Aynen bakın hepsi gidiyor.
What?
Mükemmel ya.
Melly the Fury? I told you you didn't know me.
Uy, çok iğrençsiniz. Uf, yanlışlıkla falan oraya düşsem var ya. Apo.
We did it! We pushed them back!
The castle saved our lives.
Yes, Laurentius was right. To celebrate our victory, would you mind if we get out of the rain, please? Right, to the tower!
Hadi kuleye. Çok merak ettim.
Yes. Come over to the fire and warm up.
It's huge.
We'll have time to explore tomorrow. This is our home now.
Hmm, güzelmiş. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde buradan devam edeceğiz. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Hoşça kalın.